Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, çalışmalarınız nasıl gidiyor? Sıkıldınız mı, biraz bıktınız mı? Çünkü onunla ilgili de motive olamıyorum gibi mesajlar da alıyorum. Haliyle bunlara cevap vermek istiyorum. Sonrasında benim için önemli olan iki tane tüyodan bahsedeceğim. İki tane KPSS tüyosundan bahsedeceğim. Çünkü benim için çok önemli, senin için de önemli olabilir diye düşünüyorum. Öncelikle şimdi motive olmuyorum kısmı ile ilgili, yani senin motive olmanı ne engelliyor? Önce onu düşün. Şimdi ben bunu düşündüğümde mesela ben kendim için belki o konuyu anlamıyorsun ya da o kitapla ilgili bir problemin var. Konular oturmuyor. Öyle olunca ne olacak? Sen bunu başka hocadan dinle. Bir de başka kendin bir daha kitaptan ekstra tekrar yap. Ya da baktın ki çok olmuyor, çok bunaldın. Belki burası çok dolmuş, bir sıkılmışsındır. Kendine bir izin ver. Hani bir dışarı çık, biraz temiz hava al. Ya da çıkmıyorsan da evde aynı şekilde. Bir iki gün kendine bir ara ver. Ama fazla uzatma. Çünkü bu defa uzatırsan baya baya kopuyor. Yani baya baya gerçekten kopuyor. O yüzden sana tavsiyem fazla kopmamaya bak. Çünkü eğer programa uyduysan zaten uzun bir süredir hani yayınlıyorum artık. Programa uyduysan bir temel atmışsın, bir düzene oturtmuşsun. Bunu bozmanı istemiyorum. Çünkü haftan uzuyor. Senin için söylüyorum, haftan uzuyor. Daha fazla uzatmanı istemiyorum. Sonrasında gelelim tüyo kısmına. Benim için <laughs> önemli olan iki tane tüyo. Şimdi KPSS ile ilgili ben ilk KPSS'ye girmemden bahsedeceğim. Şöyle şöyle bir gidiyorum. 2012 KPSS'ye. Ben şimdi ilk defa 2012'de KPSS'ye girdim. Ve o sene şöyle söyleyeyim. Üniversite sınavı vardı zaten o sene. Ona hazırlanıyordum. Ekstra bir de yaz geldi. Hani sınav bittikten sonra. Sınav zaten 3 ay tek vardı ve ben sayısal bölümünden o sene hazırlanmıştım. Tarih, coğrafya açıkçası hiç çalışmadım yani, yalan söylemeyeyim. Hiç bakmadım. Derste zaten görmedik o dönem. Hani dershaneye gidiyordum çünkü. Yani bir de meslek çıkışlı olunca inanın hani şöyle söyleyeyim. Zaten meslek liseliler bilir. Sınava yönelik pek bir ders görmedim. Hani şu anki mevcut sistem nasıl bilmiyorum. Ne kadar ders eklediler, eklemediler ama bizim dönemde öyle pek sınava yönelik biz ders görmedik. Yani haftanın %75'i meslekle <laughs> alakalıydı. Öyleydi yani. Sonrasında ise dershane kısmına geliyorum. Ben matematik mesela ilk böyle gördüm. Hocayı böyle anlamıyordum. Ya bir şey, hiçbir şey öğrenemiyordum. Hiçbir şey öğrenemiyordum. Ama yine de bir şeyler belki oturmaya başlamıştı diye düşünüyorum. Sonra programımızda hani gittiğim dershane döneminde programımıza göre coğrafya tarihi yoktu. Çünkü hani o kadar yoğundu ki gitme günümüz öyle olunca bilmiyorum, öyle oldu nedense. Neyse ben şimdi tarihle işte coğrafyayı, Türkçe, matematik yani bir kulak aşinalığı vardı üniversite sınavından kaynaklı. İlk defa tabii hazırlanmışım. Çok ne kadar yapabildiysem vardı. Ama şöyle ki tarih ve coğrafya kısmıyla ilgili yoktu. Ben şimdi sınava girdim. Türkçe ile başladım zaten o zaman. Ama hata yapmışım. <laughs> Hata yapmışım. Onu söyleyeceğim. Sonra 2012'de onu yaptım mesela. Türkçeden başladım.
Kötü oldu. Yani benim için kötü oldu. Sonra 2014'te yine ben Türkçeden başladım tekrardan ve yine kötü oldu. Sonra ben dedim ki benim hatam neydi? Onu fark ettim. Şimdi sınava çözüyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Türkçe paragrafı çözüyorsunuz. Biraz bir zaman sonra o kafa doluyor. Hani benim için öyleydi. Diğerlerini çözemiyordum. Kendimi konsantre edemiyordum. Bir de şöyle ki ben genelde çok heyecanlı olurum. İlk sınava başladığımda daha çok hata yaparım. Hani daha çok yanlış çözerim. Bir de paragraf sorusu olunca odaklanamayınca hata sayısı benim için daha çok artıyordu. Dedim ki benim bir kendimi tanımam lazım. 2016 KPSS'de dedim ki ben önce kendimi tanıyacağım. Kendimi şöyle söyleyeyim. Dedim ki ben tarihi önce çözmeliyim. Hani bana göre bu tüyo. Önce genel kültürden başlamalıyım. Tarih, coğrafya, vatandaşlık, güncel bilgi, ondan sonra Türkçe ve matematiği çözmeliyim. Sonra denemelerde böyle yaptım. Baktım ki zamanı daha verimli kullanıyorum. Hani 30 şöyle söyleyeyim. 30-40 dakika gibi bir sürede ben genel kültürü bitiriyordum. Sonra bir deneme çözüyorum ya. Baktım ki rahatlıyorum ben. Hani psikolojik ben rahatlıyorum. Nasıl rahatlıyorum? Çünkü saatimi kurmuşum, masada bakıyorum. Daha bayağı bir zaman var. Hani şöyle söyleyeyim, psikolojik ben daha Türkçe matematikten hani 60 soru var ya. Benimse 60 dakikadan uzun bir sürem var. Bu benim psikolojimi rahatlatıyordu. Ama Türkçeyi çözdüğümde 45-50 dakika sürüyordu. Ve ben diyordum ki daha ben 30 soruyu tek çözdüm. Yani sınavda bahsediyorum. 2012 ve 2014'te daha diyorum ben nasıl yetiştireceğim? Strese giriyorum ve matematik pek bakamadım. Yani hatta hiç bakamadım, baktığımı bile hatırlamıyorum o dönemler. Ama sonra 2016 KPSS'de işte bu sistemi değiştirdim. Önce genel kültürden başladım. Sonra genel yeteneği çözdüm ve sınavda da o konsantreyi sağladım zaten. Önce tarihi çözdüm. Coğrafyayı çözdüm ve vatandaşlığı çok iyi hatırlıyorum. 30 dakikada ben hepsini bitirdim. Arkasından optiğe işaretledim. Arkasından diğer kısma başladım. Tabii biraz ben paragrafı bir tık belki yavaş çözüyorum. Hani bazılarınıza göre bu yöntem, hani şöyle söyleyeyim, abla bu muydu diyebilirsiniz. Hani ben de böyle çözüyordum ya da böyle mi olması gerekiyor? Ya da bazılarınıza belki fikir olur diye söylüyorum. Ya bence psikolojikmen hani sınavla da ilgili denemelerde bunu bir kendinizi keşfedin önce. Siz nasıl daha iyi yapıyorsunuz? Önce ben genel kültür yani çözmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü psikolojikmen rahatlıyorsunuz. Şöyle düşünün. Genel kültür 60 soru, genel yetenek 60 soru. Şimdi düşünün 60 soruyu 30-40 dakikada bitirdiğinizde, genel kültürden bahsediyorum. Psikolojikmen bir rahatlıyorsunuz. Daha hani uzun bir zamanınız oluyor. Ama Türkçe ile başladığınızda zaten bayağı bir o zamanı tükettiğiniz için, yani ben öyle oluyorum en azından. Psikolojik ben diyorum ki daha ben nasıl yapacağım, yetişmeyecek. Hani stresli çözüyorum. Bir de mesela ben ilk çözdüğüm derste hani dedim ya çok böyle yanlış yapma oranım fazla oluyor. Çünkü ilk 15-20 dakika çok heyecanlı oluyorum. Hani aşırı derece bir heyecan basıyor sınavla alakalı. Zaten ben bence heyecandan çok yanlış yapıyorum. O yüzden belki de yapamıyorum. Yani çok çalıştım. İyi çalıştığım halde yeteri kadar iyi yapamamamın nedeni çok heyecanlı bir insanım. Hani gerçekten elimde değil. Yani çok stres yapıyorum. Aslında psikolojik ben biraz da ben yapıyorum. Diyorum ki yani benim için önemli bir sınav. Hani aslında psikolojiye kendimi sokuyorum.
İyi yapmam lazım, böyle kendimi konsantre etmeye çalışıyorum ama aslında bir yandan kötü yapıyormuşum, onu fark ettim. Yani sana birinci tüyom, önce kendini keşfet. Sınavda hangisini daha iyi çözeceksen ondan başla ki yani bir dene. Denemelerde bunu bir dene. Gerçekten psikolojik anlamda fark edeceksin. Şimdi geleceğim ikinci, benim için ikinci tüyoya. Aslında bu nasıl söyleyeyim? Gerçekten çok önemli. Hep söylerlerdi, söylerlerdi ama ben <laughs> maalesef yeteri kadar dikkat etmezdim. 2012 ve 2014'te ben sınava bayağı bir grip olarak girdim. Bayağı bir maalesef. Hele 2014'te berbattı. 2012 KPSS döneminde, şimdi babam üşütmüştü o zaman. Sınava bir hafta var bir de. O üşüttü. Arkadan 2-3 gün geçti, ben üşüttüm. Sınava 4-5 gün var zaten. Öyle bir şeydi. Ben böyle halim yok. Hani düşün, son hafta şey yapmayı düşünüyorum. Dedim ki bir okurum biraz, her gün deneme çözerim falan. Ben böyle son hafta hiç bakacak halim yoktu. Hiç hiç halim yoktu. Bir de ben şöyle bir problemim daha var. Ben hap bile yutamıyorum. Hani bir antibiyotik, ben hap yutamıyorum. Ben üşüttüğümde nane limon, kekik çayı, böyle ıhlamur. Ya böyle bitki çaylarıyla bir 15-20 gün sürünerek iyileşmeye çalışan biriyim. Çünkü hap yutamayınca böyle oluyor. Yapabileceğim bir şey yok. Sonrasında sınava kadar zaten nasıl söyleyeyim, sınav günü baş ağrım biraz fazlaydı. Hani biraz bir tık hani o limonlar biraz iyi gelmişti ama bir tık hani yani şöyle söyleyeyim, ben çok halsiz bir şekilde nasıl çözdüm bilmiyorum. Onu fark ettim. Ya beslenme çok önemli. Hiç meyve yemeyen bir insanım, öyle söyleyeyim. Hani yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Herhalde alışkanlıkla alakalı. Yiyelim, haliyle kendime dikkat etmedim. Sonra <laughs> diyeceksiniz yine aynı mı? Diyeceksiniz ki yine aynısı mı oldu? 2014. 2014 KPSS'de zaten babam yine üşüttü. Babam yine hasta oldu. Bana diyor ki kızım diyor, ben geçen KPSS'de yine hasta olmuştum değil mi? Dedim evet, sen yine hasta olmuştun. Dedim yapacak bir şey yok, ne yapalım? Dedim inşallah ben olmam dedim. Ve sınava 3 gün var biliyor musun? Baktım ki o üşüttü. Bir de ben çabuk, benim bağışıklığım çok zayıf. Herhalde meyve yemiyorum o yüzden. Artık gün ben de kafa böyle düştü. Hiç halim yok, sıfır. Ve ben sınavda affedersin ama böyle peçeteyle burnumu siliyorum böyle. Hani böyle Allah'tan şöyle söyleyeyim, çok nane limon aşırı aşırı yüklendim onu, dedim kimseye rahatsız etmeyeyim sınavda. Çünkü dedim şimdi birilerini rahatsız edeceğim sınavda, sebep olacağım. Bari kendim yapamayacağım, millete sebep olmayayım. Çok şükür dedim hapşurmayayım. Bir de o ya, hele o hapşurmak. İlk gün hapşurdum evde, hapşurdum, hapşurdum. Diğer gün içtim, içtim, içtim. Nane limon çok içtim böyle. Sonra sınav günü işte çok şükür hani hapşurma problemim olmadı. Hafif böyle burun akıntısı falan ve aşırı derece o 2012 KPSS'den daha fenayım. Daha fenayım. Öyle öyle çözmeye çalıştım. Ve dedim ki Pınar dedim, sen hatayı nerede yaptın ya? Beslenmene dikkat etmedin. Hiç dikkat etmiyordum gerçekten, dengesiz bir şekilde sadece kendimi derse odaklıyordum. Dış dünyadan kopuyorum, yeme içme yani yaşamak için gibi bir şeydi o dönem. Çünkü çok bilgim hani şeyim olmayınca hevesim çoktu ama yeteri donanımım yoktu. Yeteri kadar donanımlı değildim. Haliyle beni strese sokuyordu. Hep kitapları böyle elime alıyordum. Sonra geldim 2016 KPSS'ye.
O sefer <laughs> çok şükür bu sefer hasta olan olmadı. Ama ne yaptım biliyor musunuz? Son sınava bir ay kalmış. Ben nasıl mandalina yiyorum? Nasıl portakal yiyorum? Böyle aşırı bir mandalina yiyordum. Aşırı aşırı böyle. Meyve yiyeceğim, ben hasta olmayacağım. Bu defa ben sınava hasta giremem. Ve daha iyi çalışmışım bu defa. Kaldı ki 2 KPSS'nin donanımına sahibim. Hani bir tecrübe, bir bilgi var. Artık hani ne yapmam gerektiğini, nerede hata yapmam gerektiğini, nerede hata yapmamam gerektiğini biliyorum. Ben o son bir ay kala düzenli olarak şöyle söyleyeyim, meyvemi yiyorum, beslenmeme dikkat ediyorum. Çok çok dikkat ettim gerçekten. Hele o son bir hafta daha fazla böyle. Dedim ki ben canım bile çekmese dur bir mandalina yiyeyim, dur bir mandalina yiyeyim. Çok şükür sınava sapasağlam girdim. İşte tek problemim heyecan. Ben mesela yanlış sonradan bakıyoruz ya. Yanlış yaptığım soruyu ben heyecandan yapıyorum. Yani heyecanınızı kontrol etmeniz çok çok önemli. Hani ben edemiyorum yeteri kadar. Çalışıyorum tabii ki de. Ama olabildiği kadar. Şimdi geliyorum sonuca. Ya benim için iki önemli olan bir tüyo. Hani sana göre tüyo olmayabilir ya da gereksiz görebilirsin ama ben yaşamış olduğum bir tecrübeyi seninle paylaşmak istiyorum. Aynısını senin yaşamanı istemiyorum. Çünkü benim için çok kötü oldu. Yani sınav, yani şu anda zaten beslenmene dikkat et ama kaldı ki benim gibiysen hani kafa olarak ders çalışayım, ders çalışayım. Son bir ay kala meyve mi artık beslenme mi, sadece ders değil bak her şeyden kısalım. Kitap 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 demeyin, beslenmeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü benim gibi o çöp olabiliyor. Ben mesela inanın o sene ben bir de hani yeniyim ya o zamanlar. Nasıl çalışacağımı da çok bilmiyordum. Haliyle paragrafla ilgili hani şöyle söyleyeyim. Zaten başım ağrıyor, halsizim. İnan nasıl çözdüğümü bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ben sonradan mesela sorulara baktığımda normalde hatırlayan bir insanımdır. Ben ne işaretlediğimi bile hatırlamıyordum ya, şaka gibi. Hani Türkçe <laughs> diyordum ben bunu mu işaretledim, bunu mu? Böyle bakıyordum da bakıyordum, o dönemler hatırlıyorum. Çok zorlanıyordum ama ben 2016 KPSS'de ve sonrası için söyleyeyim. Böyle aldım mesela sorular açıklanıyor ya. Tek tek hepsini bir kağıda yazarım. Sonra hepsini böyle ne işaretlemişim diye işaretlerim. Sonra kaç doğru kaç yanlış nokta atışı. Yani nokta atışı kaç doğru kaç yanlış hepsini hatırlarım. Hani çok şükür o konuda hani maşallah da diyeyim kendime. Hani kafamda kalır, hani yaptım ettiğim kafamda kalır. Haliyle sıkıntı yaşamadım. Bunun dışında inşallah bunlar sana tecrübe olur. Ben yaptım, sen yapma diyorum. Çünkü bak ben hata yaptım. Sağlığıma dikkat etmedim. Kendimi tanımıyordum. Nasıl çalışacağımı bilmiyordum. Sınavda hangisini çözeyim önce bilmiyordum. Kendimi keşfettim ve ona göre psikolojik ben sınavı daha iyi yönettim. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü benim için zor oluyordu bu durum. İnşallah sen de yani senin için de yararlı bir video olur. Kesinlikle beni şöyle söyleyeyim, dinlemeni istiyorum bazı konularda. Çünkü hani her konuda beni dinle demeyeceğim. Çünkü belki bazen yanlış söylüyorum ama bu konularda gerçekten ciddiyim. Ben yaşadım, sen yaşama istiyorum. Sen yaşama. Çünkü bizim ömrümüzü belirleyen bir sınav. Sürekli girmek insanı o kadar yoruyor ve yıpratıyor ki. Ben bazen o kadar yoruluyorum ve yıpranıyorum ki bilemezsin. Ama elimden geldiği kadar toparlıyorum, çalışıyorum. Yani olabildiği kadarını yapıyorum diyorum.
Ve yapmaya da devam edeceğim. Sen de yap. Hayatımız bizim elimizde, vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü biz vazgeçersek bizden herkes vazgeçer. İnşallah bir gün, hani şöyle söyleyeyim, çok istiyorum. Şuraya bir atandım videosu yapmayı o kadar çok istiyorum ki. Hani çok çok istiyorum. Böyle görüyorum bazı arkadaşlarımı, çok çok mutlu oluyorum. Böyle birileri yabancı biri fark etmiyor hani. Atandım yazıyor ya, çok şükür ya diyorum. O da kendine kurtulmuş bak. Kurtulmuş hani bu sınav stresinden bir şekilde kurtulmuş. İnşallah biz de kurtuluruz diyorum. İnşallah hepimiz atanırız. Allah isteyen herkese, daha doğrusu hayırlısıysa isteyen herkese nasip etsin inşallah. Bize de nasip eder inşallah. Bunun dışında kanalıma abone değilsen abone olmayı, videomu beğendiysen beğenmeyi unutma. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsan bildirimlerini açarsan çok sevinirim. Kendine çok dikkat et. Allah zihin açıklığı versin, sağlık versin. Hoşça kalın.